Bugün takvim Anneler Günü diyor. Çiçekçilerin kasaları dolup taşar, sosyal medya süslenir pembe kalplerle, reklamlar annelere ütü, blender, elektrikli süpürge hediye eder. Ama biz bugün sadece kutlamıyoruz. Hatırlıyoruz. Hatırlamak istiyoruz. İlk kez ağladığımızda kim tuttu elimizi? Gece uykusuz kaldığımızda kim başımızı okşadı? Canımız yandığında kim geçer dedi ve gerçekten geçirdi. Her annenin hikayesi aynı değil. Kimi anne doğurandır, kimi büyütendir. Kimi sessizce uzaktan dualar eden bir kalptir. Kimi ise hayatımıza sonradan katılmış bir ışık. Bugün annesi yanında olanlar kadar yanında olamayanları, annesiz büyüyenleri ya da kalbi hala annesiyle dolu olanları da anlama günü. Ve evet, Anneler Günü de sistemin pazarlama tuzağına düşmüş olabilir. Ama gerçek annelik pazarlıkla satılmaz. Marketten alınmaz, takvimle sınırlanmaz. O zamansızdır. Bir dokunuştur, bir nefes, bir dua kadar sessiz ama güçlüdür. Bugün sadece Anneler Günü değil, şükretme günü, barışma günü ve bazen sessizce özleme günü. Tüm annelerin, kalbi anne olan herkesin günü kutlu olsun ve unutmadan bir gün değil her gün Anneler Günü'dür.